Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar konumuz muhabbet kuşlarında kist arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar açıklamak istiyorum durumu. Kist dediğimiz şey yağ bezesi arkadaşlar. İyi huylu ve kötü huylu olarak muhabbet kuşlarında da görünebiliyor. Çoğu zaman sonucu ölümle karşılaşılıyor. İyi huylularda da büyük ihtimal üreme duruyor arkadaşlar. Bu konuya değinmek istememin sebebi elimde kiste sahip olan, yani bundan önceki videolarda söyledim, Pamuk diye bir muhabbet kuşum var. Şöyle göstereyim. Şöyle Pamuk inşallah girmezse en baştan folla. Şöyle arkadaşlar Pamuk gördüğünüz dişi kuşumuz arkadaşlar. Hemen karnının altında bir kist var arkadaşlar. Daha önceki videolarda bunu göstermiştim. Şu an yumurtalar olduğu için elime alıp rahatsız etmeyeceğim. Şimdi normalde bu kuşlarda üreme görünmüyor arkadaşlar. Hatta ölümle sonuçlanıyor kistler sürekli büyüme yaptığı için. Bizim kuşumuz arkadaşlar şu an kist büyüme yapıyor evet. Ama Pamuk'un sağlık durumu çok iyi. O da şu an folluğa girdi. Erkeğini göstererek ben size anlatmaya devam edeyim. Şimdi arkadaşlar bu kistler normalde insanlarda da yağ bezesi olarak adlandırılmış şekilde bulunuyor. Hayvanlarda da bulunuyor. Güvercinlerde de falan. Biz güvercinlerde arkadaşlar bu kistlere <clears throat> müdahale ederken cerrahi işlem veya iğneyle çekme veya kisti kurutmak için üstüne çizikler atma veya ilaçlar kullanma şeklinde tedavi uygulayabiliyoruz. Fakat cerrahi şeyler muhabbet kuşlarında ölümle sonuçlanıyor arkadaşlar. Çok nadir kurtulma ihtimali var ve ben bir veteriner olmadığım için muhabbet kuşlarının üstünde bunu kullanmam çok doğru olmaz. Ondan sonra iğneyle çekme işlemi için de yine aynı şekilde muhabbet kuşları sıvı ve kan kaybında hiç dayanıklı kuşlar değil. Bu yüzden onlarda da durumumuz ölümle sonuçlanıyor arkadaşlar. Biz de böyle bir şey gerçekleşsin istemiyoruz tabii ki de. Niye bir kuşumuzun hayatına mal olsun böyle bir durum. Kurutma işlemine gelirsek ben muhabbet kuşlarında böyle bir ilaç duymadım. Hani yağ bezesi kurutmak amaçlı. Ve sanmıyorum bir muhabbet kuşunun öyle bir ilacı da kaldırabileceğini. Yapısal şeyinden dolayı. Fakat şimdi asıl buraya kadar anlattığım hastalığın şeyiydi, hani iyi veya kötü yönleri falan tarzında. Şu an asıl hikayemize dönelim. Ben Pamuk'u ilk sahiplendiğimde arkadaşlar bu karnının altında yağ bezesi vardı. Ben pamuğu alırken çok cüzi bir miktarı aldım diğer kardeşlerinin yanında. Ama spangle bir kuştu. Çünkü seviyordum da renk olarak, güzel tarz olarak da. O yüzden almak istedim. Sonra şey oldu. Ben pamuğu hiç yumurtlamayacak diye beklerken Pamuk kızgınlık yumurtası attı tek kaldığı kafeste. Tek şöyle bir kafeste kalıyordu.
Bu kafeste kızgınlık yumurtası attı. Sonra dediler hani atsa hani eşleştiremezsin. Bir erkekle eşleşirse dolu yumurta olmaz. Şimdi arkadaşlar şu an konumuzun en önemli kısmı. Şu an 4 yumurtanın 4'ü de altlarında dolu arkadaşlar. Normalde bugün yavrunun biri çıkması lazımdı. Büyük ihtimal hava şartlarından etkilendi. Ülkemizde kar kış vardı. Pamuk büyük ihtimal tam yatamadığı için bugün bir yavru çıkışı olmadı. Şimdi tarihimiz bundan 4 gün sonrası için, yani tam 30 Ocak'ta 3. yumurtanın çıkışını bekleyeceğiz. 30 Ocak, ondan sonra olmadı mı 1 Şubat'taki yavrunun çıkışını bekleyeceğiz. 1 Şubat'ta da yavru çıkmadı mı 5 Şubat'ı bekleyeceğiz. Ama ben Pamuk'tan bir yavru alacağımı düşünüyorum. Ya bunu da bu şekilde sizlere paylaşmak istedim. Hani kanalımızda böyle hani böyle bir kuş var. Böyle bir hikaye geçti üstümüzden. Üremesi dahi beklenmeyen, yani yumurtlaması dahi beklenmeyen bir kuş. Şu an dolu yumurtalara yatıyor. Bu partide olmadı. Bir dahaki partide en kötü yavru alırız. Eşiyle çok iyi anlaştı. Biliyorsunuz ikisi de problemli kuşlardı. Pamuk yine bu kuluçkada da yumurta yedi arkadaşlar. Bir tane yumurtasını yedi. Öyle alışkanlığı var. Bir şekilde yiyor. Ama 4 tane yumurtaya 18. güne kadar iyi bir şekilde annelik yaptı. Aynı şekilde normalde eşlerini doyurmayan Halo dayı da bizim burada pamuğumuzu çok iyi baktı, doyurdu. Hatta pamuk yumurta sıkıştırdı. Pamuk yumurta sıkıştırdığında daha gitti. Başında bekledi. Görüyorsunuz folluğa giriyor. Böyle folluktaki pamuğun yanına yatıyor geceleri de aynı şekilde. Böyle bir durum. Size de bunu belirtmek istedim. İnşallah. Evet arkadaşlar, <laughs> videomuz kısa süreliğine bölündü. O ara biri geldi içeriye. Şimdi arkadaşlar konumuz pamuktu. Şu an sevinçliyim bu pamuğun bu olayından sonra. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu da videoyu kapatmak için bir dakikalık sohbet kısmı olsun. Başka da bir kuşlarımızda zaten kisli bir kuşumuz yok. Bu arkadaşlar bu hastalık konularına girmem çok bildiğimden veya hani çok iyi bir muhabbet kuşu bakıcısı olduğumdan değil. Sadece ben bildiğim kadarıyla sizlere paylaşım yapmak istiyorum. En kötü ihtimalle de bu konu başlıklarını yani normalde bir muhabbet kuşu kist videosu göremezsiniz. Çünkü zaten çoğu muhabbet kuşu bunlar rahmetli oluyor veya farklı bir hastalık gibi görülüp muhabbet kuşu özürlüymüş gibi davranılıyor. Fakat böyle bir yağ bezesi normal insanlarda olan bir şekilde yağ bezesi yapıyor bu hayvanlarda da vücutlarında olabiliyor. Böyle videoların en azından başlıklarını koyuyorum ki belki bir veteriner arkadaşımızın dikkatini çeker. Farklı bu konu hakkında bilgisi olan birinin dikkatini çeker. Sizlerden bilgisi olanlar vardır. Yardımcı olarak belki pamuğun bu olayına çözüm bile bulabilirim. Hani sizlerin sayesinde. Zaten böyle bir çözümü veya bir fikri olan ya da benim de kuşun başına gelmişti, şunu yapman lazım diyen varsa da yorumlarda belirtirse çok sevinirim.
Arkadaşlar kanala yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an çok güzel bir gelişim sürecine girdik. Son bir haftadır çok iyi, yani çok iyi demeyeyim de 100'ün üstünde 100 plus izlenmeye başladık. Ondan sonra yaklaşık bir 20-30 abone kanalımıza geldi. Bu çok güzel bir durum. Beni de şevklendiriyor. Video çekme azmi, video çekme isteği uyandırıyor. Bu konuda bana destek olursanız sevinirim. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.